Sola doğru abi şöyle.
Öyle tahliye etti.
Burayı yok, burayı sonradan yıktılar.
Sonradan yıktılar.
Burayı açınca su boşaldı orada.
Yani hanımın içeride oturuyor, bir haşırtı geldi. Yani ben rüzgar geliyor sandım. Yağmur normal yağdı, ben rüzgar geliyor sandım. Ağaçlar yapraklar ışıldar ya. Bir baktım şu duvarın boyu sel almıyor. Aynı deniz gibi. Böyle akıyor. Hanıma dedim aman koş. Kendimizi kurtaralım dedim. Çoğu aşağı bizim bodrum katın oraya torba koydum. Dedim ki aşağı dama inmesin içerilere. İmkanım var, bizi içeri depecekti. Aman dedim ikimiz oradan kaçtık, ben çıkana kadar ikimiz de buraya gelirse. Ondan söyleyeyim gidelim, gelemedik zaten, bıraktık ondan söyleyeyim.
Bundan geçmiş olsun.
Çünkü kendimizi kurtaracak. Bizi öldürecek. Hiç böyle bir şey görmedim ben şimdiye kadar. Yani böyle sel hiç ben 50-55 yaşındayım, ben hayatımda 55 senedir bu evdeyim, aynı baba eviydi. Böyle bir sel geldiğini hayatta bir görmedim.
Olur. Aa, şu.
Özellikle Toklumen köyümüzde, şu an içerisinde bulunduğumuz Toklumen köyümüzde bir küçük sel biçiminde, su baskını biçiminde evlere su baskınları olmuştur. Kerpiç olan, temeli su alan evlerin etkilenmesi söz konusu. Bir evde kısmi çökme var. 3 ev güvenlik nedeniyle boşaltıldı. Temellerinde, bodrumlarında su var. Herhangi bir can kaybı olmaması sevindirici. Vatandaşlarımız şu anda bizim davet etmemize rağmen köyde kalacaklarını söylediler. Bütün ekiplerimiz burada. AFAD, MEDAŞ, itfaiye, jandarmamız, bütün ekiplerimizle köydeyiz.